Devam edelim.
Bazı çakallar diye hesap ediyor. Çok ağır konuşuyor bence.
Evet.
Cumhuriyet Halk Partili bir belediye başkanının Cumhuriyet Halk Partili meclis üyelerine ya da partilere söylemiş olduğu, sarf etmiş olduğu sözler. Bunlar e, ağır sözler. Tabii bu basına yansıdı. Embesil diyor.
Yani.
Kendini siyaset bilen kişiler e, zannediyorlar diyor. E, siyasi öngörüsü olmayan diyor. C H P'nin içerisine çöreklenmiş birçoğu değil mi?
Evet.
Yani bu sözler, bu sözler evet e, ben buradayım onlar gider diyor.
Onlar gider ben gider diyor. Yağılırım diyor mesela. He.
E, yani çok ağır sözler bu basına yansıdı, sosyal medyaya da yansıdı ama ne il başkanından ne karşı taraf dedim yani bahsettiği isimlerden e, evet yani burada suçlanan sen ben hepimiz biliyoruz ki başta şeyler e, kendiyle
Suçlanan kişiler tarafından bir cevap gelmedi. Meclis üyeleri.
Meclis üyeleri.
şey yapan e, muhalefet yapan C H P'li Cumhuriyet Halk Partili meclis üyeleri e, tabi ama orada bahsettiği şu: benim başka partiye geçeceğimi söyleyen C H P'liler diyor.
C H P'li meclis.
Evet.
Burada sadece meclis üyeleri yok.
İlçe yönetiminden, il yönetimindeki kişileri de kastediyor.
Tabii tabii. Yani C H P'liler diyor.
Evet.
Yani bu il başkanı da olur, ilçe başkanı da olur, yönetim kurulu üyeleri de. Yani mahalledeki mahalle temsilcisi de demiyordur herhalde C H P'li mahalle meclisine. Ee, şuradan buradan şunu anlıyoruz. Herhalde Demirçalı'nın bir yere gittiği yok. Baştan beri söylendiği gibi evet.
Yani kalıcıyım diyor.
Ama e, kendi partisinin muhalefetinin bunu söylemesi ve karşı tarafın e, sessiz kalması e, ileride daha büyük bir patlağın olacağı ihtimalini gösteriyor. E, C H P kaynamaya devam ediyor. Ta buradan şeye de